Hazırlıklar tamam. Şimdi Pazarkule'ye doğru gidiyoruz. Pazarkule'den Yunanistan'a geçeceğiz. Oradan Svilengrad. Yaklaşık elli kilometre sonra falan da Bulgaristan'a geçeceğiz. Çok güzel bir video çekiyorum ha. <laughs> Evet, Türkiye'den çıkış. Hemen çekemedim, biraz dikkatli olayım diye. Şimdi küçük bir kasabadan geçiyoruz. Bu arada tam sınırda bir Hollandalı bisikletçiyle tanıştık. Fotoğraf da çekildim. Az sonra onu da bakalım, ilk kez böyle bir şey deneyeceğim. Arka arkaya yüklemeye çalışacağım. Ee, çok güzel bir yağ verdi. Bisiklet yağı verdi. O da Amsterdam'dan çıkmış işte. İstanbul'da bitirecek. Oradan uçakla dönüş yapacak. Gündüz abi önde. Böyle küçük küçük kasabalardan geçeceğiz. Silivangrad'a doğru gidiyoruz. Svilengrad, Osmanlı adı Cisri Paşa. Doğan mıdır, Kartal mıdır? Yukarıda. Bulgaristan sınırına yirmi üç kilometre kaldı. Acayip bir güneş var. Tepeye gelmeye başladı da. Eğim meyim hiçbir şey yok ya. Çok güzel. Olan da bizim Gölbaşı köyleri gibi falan değil. Hava bozuyor. Bulgaristan az kaldı. üç dört kilometre kaldı. Geldik. Bakalım geçiş nasıl olacak. İnşallah seri olur burası da. Tam tam darmadağın oldu. Şöyle patladı buradan. Aşağı taraftan da patladı. Diğeri de patlamak üzere. Neyse ki kayış getirmiştim. Kayışı da Gündüz abi için getirmiştim. Kesin onun ihtiyacı olur diye. <laughs> Beş tane kayış getirdim. Bana yaradı. Hafiften de yağmur var. Güzel gidiyor ya. Senin belden yukarı alayım abi şöyle. Yağmur başlıyor.
Eğlence burası şamatacı, boş işleri bırakacı, akıyor asalet. Bir
Bulgar tarafına girdik. Şimdi.
A bir falan şeklinde. Bir de e, sayı olanlar var işte sekiz nolu falan, ikinci sınıf yol gibi bisikletle gidilebiliyor ama orası ücretsiz diyeyim hani. Bir de böyle beş yüz beş, üç haneli, beş bin elli beş falan gibi olan hatlar var. Haritada onlar gösterilmiyor ama e, valla o yolları şey yaptım işte, çıkarmaya çalıştım. Ride My Map diye bir program var. Onunla. E, bu yol da bayağı iyi. Şöyle. Araba geliyor da çok nadir. Bizim Gölbaşı köyleri gibi. altmış iki kilometre kaldı Haskovo'ya. İşte Bulgaristan'a geçtiler. Bulgaristan'ın Bulgaristan'a geldik. Bu gibi dört beş tane köyden sonrasında Haskovo'ya varış. Güzel bir yağmura yakalandık. Hava patladı. Bisiklet turunda tabii ki olabiliyor. Bekleyeceğiz biraz. Bak gibi de devam. elli kilometre kadar yol kaldı. Burası saçma sapan çöp atılmış her yere. Bu beş yüz beş hattına girdikten sonra daha bir tane köy gördük. Herhalde gördüğüm ilk Bulgar bu oldu. Bir şeylere düştük abi. İkinci köy ya. Yunanistan'a girdiğimizden beri diyorum ikinci gördüğümüz köy. İkinci gördüğümüz köy oldu. Ha. Daha Bulgar görmedik. Bir o su aldığımız kadını gördük.
Türkçe mi söyledin?
Kolay gelsin.
Vallahi mi diyor? Şaşırdım ya. Bebe Türkçe kolay gelsin. Abi yoksa şey mi ya şu Şener Şen'in filmi geldi aklıma. Elemanları götürüyor ya. Komşu. <laughs> Biz yoksa gelmedik mi Bulgaristan'a? Karpuz.
Belki de Türk yerleşimi burası.
Ne bileyim. Bebeler kolay gelsin falan. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
How are you?
Yok bu bebeler. Vay.
Oo, bravo.
Of. Of.
Oo.
Bravo. Vay.
Oğlum önde gideni dedim. <laughs>
Malın kralı işte. <laughs> Malın kralı. Malın önde gideni köy. <laughs> Yine yağmur başladı. Artık durmuyoruz ya. <laughs> Yağmur falan filan. Çanta patlak.
Artık yol arkadaşım patlakla haberin yok. Hatta son bir saattir, ne bir saattir, belki iki saattir yağmurun altında kullanıyoruz. Ama keyifli mi?
Ya kameraya keyifli diyor zaten. <laughs> Çok keyifli. <laughs> Şey neydi?
Canlı yayında hiç olmazsa Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
Sen bisiklet gözlüğü aldın mı?
Aldım.
Orosetmiş. Oreset.
Orişi.
Or Orişit diye mi okunuyor diyorsun?
Oriş, Orişi, Orişi falan öyle.
Adı da şey ya. Ne lan bunun adını da unuttum valla. Neyse Antakya işi bir şeyler yiyoruz işte.
Elinize sağlık.
Ne diyor ki?
Ne oldu? Heh, ne istedin anlamadım.
What?
Ona
What do you want?
Da.
What do you want?
Ona
O ne lan?
Da.
Onolet ne?
Da.
Şu an kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Acayip bir sinek uçuşu var. Sivrisineğe denk geldik. Acayip sivrisinek var. Ama şey çok güzel. Ağaçların arasında manzara çok güzel. Bu rotada doğru dürüst araba falan da yok ya. Google haritalarda biraz otuz metre yükseklikten bakarak ayarlamıştım. İyi ki de seçmişiz bu beş yüz beş hatlı rotayı. Sinekler acaba görünüyor mu? Yavaş dikkatlice bakacağım ama yavaşlayınca direkt sinekler beliriyor. Kaymak gibi asfalt var yalnız burada. Hasköy'e yaklaşık kırk kilometre falan kaldı. Çok az kaldı Haskovo'ya da. Bu tırmanış bitirdim bir tane. Son bir tane daha tırmanış Haskovo'ya girerken var. Yalnız Gündüz abi bekliyorum. Adam bayağı yıprandı, çaktırmıyor. Çok da denk gelmemeye çalışıyorum şimdi. Ee, denk gelince konu açılıyor genelde bu tarz şeylerde. Kendi ruh haline bırakmakta fayda var. Şu ana kadar da acayip bir şekilde geldi ya. Vallahi mükemmel geldi. Çünkü dün bütün gece neredeyse uyumadık. Otobüsle indik Edirne otogarından. Edirne otogarı, oradan işte Yunanistan'a geçtik. Bulgaristan'a giriş yaptık. Köylerden in çık falan şeklinde. Galiba yüz yirmi beş yüz otuz kilometreyle tamamlayacağız bugün. Arkada işte böyle eşya var. Çantam patladı zaten. Şu taraftan patladı. Şuradan da patladı işte. Diğeri de patlamak üzereydi. Şu kayışlarla neyse ki çözdüm. Geliyor Gündüz abi. Hadi devam bakalım. Golyam İzvor. Oradan çıkıyoruz. Hava Haskovo tarafında kapalı gibi ama bakalım.
Evet, okul geçişi. Görmemişim daha önce. İki tane çocuk yaya geçişinin üzerine maket koymuşlar. Oo. Güzel hareket. Görüşürüz. İki çocuk, daha doğrusu üç çocuk, ikisi Türkçe biliyor. Türk müsün dedim ama Bulgarya dedi. Ama nasıl geldik? Hayatımda yani bu kadar yoruldum da uzun zaman olmuştu böyle yorulmayalı. Yağmur yedik.
İyi yorulduk, iyi yorulduk ama iyi yorulduk falan. <laughs>
Güneşi de yemişiz çaktırmadan. Ya bir güneş yedik, bir yağmur yedik. Bir güneş, bir yağmur. Fakat
Ne bok yiyeceğimizi şaşırdık yani. <laughs> İyi geldik.
iyi geldik ya. Şimdi de ee, şeye gidiyoruz.
Yemek.
Merkezde böyle yemek yiyeceğimiz bir yer varmış işte. Oraya doğru gidiyoruz. Haskovo böyle bayağı nasıl geldi abi sana izlenim?
Haskovo yukarıdan bakınca bayağı büyük kent gibi geldi gir- girişte.
Aha.
Yüksekten girdik ya aşağı doğru. Yani şu taraf bayağı bir herhalde büyük bir kent gibi yani.
Evet.
Bu Bulgaristan'ın büyük kentlerinden birisi zannedersem.
Haskovo Hasköy eski adı.
Haskovo.
Zaten şey ya. Bütün Sivilen, Silivengrad mı ne işte orası da Cizre Paşa diye bir yer.
Ama pek köy değil yani burası.
Yes, Burger diye bir yer buldum. Yemeklerimizi yedik. Proteinlerimizi aldık. Karbonhidratlarımızı da aldık. Ama yarına hazır değiliz. <laughs> Hiç hazır değiliz. Yarın herhalde bir şey yapmayacağız. <laughs> Uyuruz. Akşamını da çekelim.
Haskovo akşamları.
Ray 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 ray.
Senin şu pizzacı duruyor ha.
Vallahi.
Köy yollarında hiçbir sıkıntı yoktu. Ama Haskovo'ya dönüşte son on beş kilometre gündüz agamı bayağı tedirgin etti.
Evet. Stresliydi doğru.
Stresliydi. Aslında ben de tedirgin etti de. O yüzden rotayı Karzali'ye çevirip, doğru mu?
Olabilir.
Oradan da Dimetok'a, İskeç'e, e, o taraflara gitme gibi bir şey olabilir. Yarın zaten pedallama yok. Bunun üzerine bir düşünelim.
Evet. Olumlu olumlu düşünceler, olumlu e, bildiriyorum ben de. Olumlu görüş bildiriyorum.
Biz öyle hemen turdan buradan falan vazgeçecek tipler değiliz.
Yok canım, turdan vazgeçmedik. Tur. Tur tur sözümüz söz. Ebabil kuştur.
Ebabil kuştur. Mottomuz hep bu.
Gel geçelim kardeşim.
Sokaklar burada acayip sakin. Yani belki de kalabalıktır da biz aşırı kalabalığa alıştığımız için ne bileyim kimse yokmuş gibi geliyor. Yarın meydan kısmını gezeceğiz. Bayağı bir Türkçe konuşan var. Bu kadar da beklemiyordum yani. Sanki ne bileyim o dönem hepsini bize gönderdiler diye düşünüyordum da bir Nedret Hoca'ya göndermişler. <laughs> Nedret Hoca haricindeki herkes burada kalmış. <laughs>
O da oyun oynaya geldi şimdi biraz geç. <laughs>
Oyun oynaya gelmiş.